Yani daha doğrusu ana konu olarak bir Mayıs'ı bir konuşmak istiyorum. Arkadaşlar bir Mayıs'ı ilk önce bizi izleyen şu anda bin yedi yüz bin sekiz yüz tane arkadaşımız var. bir Mayıs'ı ilk önce anlamak gerekiyor. bir Mayıs nedir? bir Mayıs on dokuzuncu yüzyılda, yani bin sekiz yüz seksenlerin sonunda Avustralya'da, Melbourne'da orada çalışan işçilerin çok fazla saat çalışıyoruz, biz sekiz saat çalışmak istiyoruz diye bin sekiz yüz kaçtaydı? Notunu da almıştım hatta. bin sekiz yüz elli altıda. bin sekiz yüz elli altıda Avustralya'da Melbourne'da işçiler ilk defa eylem yapıyorlar ve yürüyüş yapıyorlar. Haklarını alabilmek için. Çok fazla sonuç alamıyorlar buradan. bin sekiz yüz seksen altıda, yani otuz yıl sonra Amerika'da, Chicago'da bir e, işçiler yürüyüş yapıyorlar. Ve o işçilerin yürüyüşünde de Haymarket, e, Haymarket diye, Haymarket katliamı diye bir katliam olarak tarihe geçiyor. bin sekiz yüz seksen altıda Amerika'da, Chicago'da ilk bir Mayıs'la alakalı bir eylem Amerika'da yapılıyor. Ve onun üzerine de oraya müdahale eden polisler ve orada çıkan arbedede de insanlar ölüyorlar ve tarihe e, Haymarket e, katliamı olarak geçiyor bu. İnşallah doğru telaffuz ediyorumdur. Çünkü nasıl okunduğunu da çok da bilmiyorum. O e, Haymarket diye okunuyor galiba. Ardından oradaki o katliam olunca Fransa'da, Paris'te bin sekiz yüz seksen dokuzda ikinci İnternasyonel e, solcuların yapmış olduğu bir eylem çağrısı ve orada bir manifesto okunuyor ve diyor ki artık bu bütün dünyada bir Mayıs işçilerin işte özgürlük, hak ve mücadelesinin günü olarak ilan ediliyor. Ve bunu da birçok ülke hani bizde de olaylar olmasın, bir şeyler olmasın diye uygulamaya başlıyor. Bakın arkadaşlar, bin sekiz yüzlerdeki bu Amerika'da, Avrupa'da ve Avustralya'da başlayan bu olay bizim ülkemizde yok. Bize ne zaman geliyor? bin dokuz yüz on birde. bin dokuz yüz on birde Türkiye'de ilk defa Selanik'te oradaki tütün işçileri, ondan sonra liman işçileri, e, hatta e, birkaç tane daha şeyde vardı. Notunu almıştım onu. Ha, tütün, pamuk ve liman işçileri ilk defa eylem yapıyorlar. Çalışma şartlarının daha düzeltilmesi, saatlerin belli bir noktaya indirilmesiyle alakalı eylemler yapılıyor. Yani Anadolu coğrafyasında, Osmanlı coğrafyasında ilk defa bin dokuz yüz on bir yılında Selanik'te bu eylem başlıyor. Sonrasında bizim ülkemizde de bir Mayıs'ta işçiler bu konuda eylemler yapmaya başlıyor. Ta ne zamana kadar? bin dokuz yüz yetmiş yedide Taksim'deki bir Mayıs gösterisine kadar. O dönemde bin dokuz yüz yetmiş yedide Taksim'de DİSK Genel Başkanı e, Kemal, e, Kemal neydi? Kemal Ertürk müydü?
Kemal Türkler. Kendisi sahnede konuşurken bir yerlerden ateş açılıyor ve orada bazı kaynaklarda otuz dört yazıyor ama bazılarında da otuz yedi. otuz yedi vatandaşımız hayatını kaybediyor. bin dokuz yüz yetmiş yedi. Yani seksen ihtilalinin hemen öncesinde o dönemdeki Türkiye'de hani öyle bir eller devreye giriyordu ki aynı silahla bir sağcı vuruyorlardı, bir de solcu vuruyorlardı. Bu memleketin evlatlarını birbirine kırdırdıkları bir dönem bin dokuz yüz yetmiş yedi. Ve o dönemde Taksim'de yapılan o bir Mayıs'ta birileri devreye giriyor ve silahlar konuşuyor. Orada otuz yedi vatandaşımız hayatını kaybediyor. Bu da tarihe kanlı bir Mayıs olarak geçiyor. Ve ardından bak bin dokuz yüz yetmiş yedi. Sonrasında ne oluyor biliyor musunuz? bin dokuz yüz seksende bir Mayıs gösterileri ve bir Mayıs eylemlerinin hepsi yasaklanıyor. seksen ihtilali, on iki Eylül ihtilali ile beraber Türkiye'de bir tane eylem yok. Ve o dönemdeki o solcular, o e, işte şu anda Taksim'e çıkmak için gece gündüz ortalığı ayağa kaldıranlar o dönemde hiç kimseye itiraz etmiyorlar. Hiç kimse sokağa bile çıkamıyor. Niye? Sıkı yönetim var o dönemde. Bak yetmiş yedide kardeşin kardeşe vurdurulduğu, Türkiye'nin her tarafında öğrenci olayları, sendika olayları, efendim işte e, işgal edilmiş bölgeler, kontrol edilmiş bölgeler, böyle bir at izinin it izine karıştığı ve bir ülke milletinin birbirine kırdırıldığı, Alevi Sünni diye, Laz Kürt diye, efendim sağcı solcu diye birbirine kırdırıldığı bir dönemde bin dokuz yüz yetmiş yedide Taksim'de bu olay oluyor. Ve bugün dahi bir, bir Mayıs'ta alakalı konuşan insanların tarih referansı olarak gösterdikleri yer bin dokuz yüz yetmiş yedi. seksen ihtilaliyle beraber bu bayram olmaktan, kutlama yapılmaktan hepsinden kaldırılıyor ve ne zamana kadar? iki bin sekiz yılında. iki bin sekiz yılında Recep Tayyip Erdoğan başbakanlığındaki hükümet bir Mayıs'ı resmi bayram ve tatil ilan ediyor. O günlerde de bütün sendikalar, bütün kurum kuruluşlar o günü e, kutluyorlar, bir bayram havasında kutluyorlar. bir Mayıs e, Emek ve Dayanışma Günü olarak Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin literatürüne, listesine tekrar giriyor. Kimin zamanı?